Benim beş siz deyin sekiz kilo un bitti. Mümkünü yok, hamur yapamadım. Hayret ediyordum. Ben kendime bir tane pişi hamuru yoğurmazken anam çayır biçiminde onca ırgata leğenler dolusu pişi hamurunu alel acel nasıl yoğurup kabarıp pişiler pişiriyordu anlamış değilim. Yıllarca mis kokulu hamur işlerine hasret kalmıştım. Bir kurtarıcı beklemekten başka çarem yoktu. Saniyeler dakikaları, dakikalar saatleri, saatler günleri, günler haftaları, haftalar ayları, aylar yılları iteledi. Kızım büyüdü, imdadıma yetişti. Taşın gediğe oturması gibi kızım da anneannesini aratmadı.
Unu leğene dökmeyi görsün. Kaş göz arasında ne istesem anında yapmaya başladı. Yıllar yılı hasret kaldığım hamur işlerine dört elle sarıldım. Neredeyse çiğnemeden yutacaktım. Bayram eden midem benimle alay etmeye başladı. Seni gözüm görmek istemiyor. Arpadan aş yapmayı beceren kadınların yanında buğdaydan termaş yapma, yapamazken kendini kadın mı sanıyorsun? Her neyse kendime çok yüklendim. Beceriksizliğimi uzaklara savuralım. Yosun gözlü kızıma gelelim. Ben unla suyu birleştiremezken tatlı kızım nerede, ne zaman, nasıl bir gözlemle bu kadar güzel hamur yapmayı öğrendi? Samimiyetimle söylüyorum, anlayamadım. Benden öğrendi desem durumum ortada. Şaşa kalmıştım doğrusu. Şaşa kalmışına, şaşa kalmıştım ama hamarat kızımın yaptığı güzel hamur işlerinin karşısında iştahım yeniden kabarmaya başlamıştı. Çünkü kızım da ana, anam gibi hamura sevgisini katmıştı. iki bin on iki Sona Bilgin, Serhat Şehir, Ardahan Çiçekçi.
Ziyade bir bana, bana deneme tadı verdi.
Benim mi?
Bana çok deneme olmuş bu. Ben deneme olarak algıladım. Bir de şimdi yöre, yere, yöresel sözcükler çok kullanıyorsun.
Buğdaydan ne?
Termaş.
Termaş ne?
Termaş ne mesela, termaşı ben bilmiyorum mesela.
Ben de onu soracaktım, evet.
Biz yöresel bir deyim, biz bilmiyoruz.
Deyim evet.
Ne?
Yani e, güzel yapmak anlamında.
Anladım.
Pilav gibi değil mi?
Pilav.
Şey. Yani buğday, termaş bir yemek mi?
Bulgur pilavı mı?
Buğdaydan yapılan.
Şimdi burada ne var? Ee, Şey var. e, Kadın e, arpadan güzel
Alo.
Yoksa
İyiyim.
yemek yemek.
Ben seni çıkınca
uyak yapma için konuşmuş şey mi?
Termaş, termaş yani işe yaramayan.
toplantıya olur mu?
Hani buğday e, kıymetli bir buğday
Tamam. Arpaya göre
Yok,
arpadan daha
kıymetli.
toplantıya biraz toplantıdayım ben şimdi.
kıymetli olduğu için kıymetli
Tamam.
Çıkınca ararım, tamam mı?
unla bir şey yapamıyor.
Yani
Ama öbür
Tamam, görüşürüz.
buğdaydan bile yapamıyor ama öteki arpadan yapıyor. Sen buğdayla yapamıyorsun, evet.
arpadan kadın e, ekmek yapıyor. Ben buğdaydan yapamıyorum.
Termaş yani ben bir yemek falan mı diye anlıyorsun?
Yok, termaş yani şey işe yaramayan bir yapıyor işte benim gibi unu döküyor, suyu döküyor.
Hmm. Anladım.
Kelime anlamını mı?
Buğdayı israf ediyor, mahvediyor yani.
Evet, israf ediyor.
Ha, anladım.
İsraf etmek anlamında değil mi? Böyle.
Hani ben özellikle yöresel şeyleri e,
Şimdi
Neyse anlamını tam anlamadım.
kullanmak istiyorum.
Çok güzel tabii
Tamam.
bak ben şimdi biraz önce geçti.
onlar bir şey.
Konu ne dedik? Konuşma dili, metin bir kere edebiyat dili, yazı dilini oluşturmak gerekiyor. Konuşma dili genelde. Yani bakın ben kullandığı dili kullanıyorum.
Bozma ama bir şeyler de
Bu
Biz bozulmuyoruz.
ekle.
Biz bozulmuyoruz.
şimdi bakın köy romanları yazan
Yani tarzını
Yani çok özel bir
insanlar var.
bozamam ki.
tarz.
Ben şimdi şunu söyleyeyim.
Neler öğrendik buradan?
Köy romanları, köy romanları yazan insanlar var.
Hı hı.
Ama hepsi edebiyatı bilerek yazıyorlar. Yani tamam, doğallığını ben doğallığını ben de beğeniyorum. Doğallığını kaybetmesin. Ama altyapısını oluştur sağlam şekilde.
Şimdi nasıl eleştir, eleştireyim ki ben de öğreneyim. Oluştur diyorsun.
İşte ben ama şimdi sen bak şimdi
Şimdi ben ne nasıl bu öyküyü nasıl yazmalıyım mesela?
Şimdi bir kere kısa, bakın ben şunu şimdi şunu söyleyeyim.
Ne olmalı ya da ne olmamalı?
Bak şimdi. Kısa öykünün bir kere vurucu özelliği olması lazım. Şimdi kıs, kısa öykü, şimdi roman, roman şöyle.
Burada vurucu yok mu? Vurucu.
Şöyle bir deyim vardır bak. Roman insanı sayıyla yener, okuyucuyu sayıyla yener, kısa öykü nakavt eder.
Hı.
Vurucu bir son var mı bunda? Yok. Vurucu bir özellik var mı? Vurucu bir metin var mı? Vurucu bir taraf var mı? Yok.
Sevgi var burada. Sevgiyi vermeye çalıştım.
Sevgi var. Ben onlara bir şey demiyorum. Bunlar var.
Hı.
Ama burada öyle bir vuracaksın ki sonunda şeye, okuyucunun gözüne adamı bayıltacaksın, atacaksın oraya ya da yıkıp atacaksın, dağıtacaksın adamı orada. Yani bu şeyin kısa metnin, kısa öykünün böyle bir özelliği olması gerekiyor. Şimdi burada deneme derken bunu söylemeye çalıştım ben. Yani öyküden uzaklaşmış metin biraz. Sen sadece eskiye dayanan işte hoş bir anıyı deneme şeklinde yazmışsın. Benim anladığım, benim algıladığım olay bu.
Hı hı.
Şimdi senin şeyi, doğallığını kaybetmeni ben de istemem. Çünkü doğallık güzel bir şey. Ama doğallık da bir kere edebiyatın temel şartlarını yerine getireceksin. Yani yazı dilini mutlaka oluşturacaksın. Doğal yazmak ayrı şey. Doğallığını kaybetmeden, mesela Hasan, Hasan Ali Toptaş'ın bilmiyorum kitaplarını okudunuz mu? O adam da köy çocuğu. Köy çocuğu adam. Resmen bir köyü yazar. Genelde köy hayatını yazar. Ama metnini bir okuyun.
O köyde büyümüş, evet. Ben köyde büyümedim mesela.
Tabii köy çocuğu yani.
Köy hayatını bilmiyorum ama.
Yok şeyde köyde büyümüş adam. Ankara'dan devlet memuru emeklisi.
Hı.
Sonra tabii tabii.
Polatlı'da vergi dairesinde.
Yani yılları devlet memurluğuyla geçmiş ama adam özünü kaybetmemiş. Edebiyatı dört dörtlük öğrenmiş adam. Çok güzel bir yazı dili var adamın ama köy hayatını anlatıyor. Köyü anlatıyor gene. Ama o edebi dili yakalamış adam.
O zaman siz okuyun onu.
Yani okuyucu, şimdi burada ben Sona Hanım'a hep şunu söylüyorum.
Örnek.
Bir kere okuyacaksınız.
Örnek olabilir tarzınıza.
Yani kitap okuyacaksınız. Kitap okumadan, dolmadan taşınmaz. Ben, ben öyle bakıyorum. Ben biz büyüklerimizden de ya da eski yazarlardan diye yazarlardan da biz bunu gördük. Dolacaksınız yani, dolmadan olmaz.
Ben şey okudum.
Ama doğallığın var, bir yazı yeteneğin var, bir güzelliğin var. Yazıda bir güzel tarafların var. Bunları kaybetmeni zaten kimse istemiyor senden.
Ben başarıyorum deyip kendini ama daha büyük başarılara imza atman için yani
Yani yani bir kere şunu var.
İçtenlik var değil mi?
okumak.
Ha, şimdi bir kere
İçten yazıyor böyle duygusal.
Çok.
edebiyatta dünyada şimdiye kadar ben zirveye çıktım ve bundan sonrası yok diyebilen kimse yok şu anda dünyada.
Tabii canım.
Herkes bir yerlere kadar çıkmaya çalışıyor. Niye çalışıyor? Hep emek veriyor, hep emek veriyor. Okuyor, çalışıyor, araştırıyor. Ne yapıyor? Okuyorlar adamlar. Kaç yaşına gelirse gelsin okumaktan vazgeçmiyorlar. Herkes hep birbirinden etkileniyor, faydalanıyor. Dolayısıyla mutlaka okuyacaksınız.
Öyküsü, denemesi ya da anı, anısı diyelim.
İyi bir başlıkla girmiş. Kadın var, kadın var. Hani ilgi çekiyor. Yani bir kitapta nasıl kaporta, dış e, sözcükler, işte renkler çok önemli, kitabı okutur.
Hı hı.
Bu da ilgi çekiyor. Benim hemen ilgimi çekti. Ondan sonra bir karşılaştırma yapılmış. Şimdi anlatım biçimleri dört tanedir. Ya açıklarsınız, ya tartışarak anlatırsınız, ya öykülersiniz, ya betimlersiniz. Bu ise anlatımda başvurulan yoldur. Karşılaştırma. İki kadını karşılaştırmış. Kentli ve köylü kadını, değil mi? Daha çok çile çeken ve biraz daha rahat yaşayan iki kadın karşılaştırmış. Bir şiir okuyor zannettim ben önce. Sonra ikinci bölümde geçiş mesela çok sert olmuş. Buna bağlı bir geçiş olmamış.
Sebze yemekten bıkan
Midem çok güzel bir anlatım. Çünkü burada bıkmak insana özgü bir eylemdir. İnsanın yapacağı bir eylemdir. O ne yapmış? Mideye, cansız varlığa aktarmış. Dolayısıyla orada e, insan özelliği doğadaki bir varlığa aktarılarak sözcük yan anlam kazanmış ve ilgi çekici olmuş.
Kişileştirmiş.
Sona Hanım bunu zaten çok yapıyor ve başarılı yapıyor. Güzel kullanım demişim. beş kilo sekiz kilo un demişsiniz. Hani ben diyeyim beş, siz deyin sekiz. Bilmiyorum onları nasıl yazdınız ama beş ve sekiz dilde sayıdır, rakam değildir. Matematikte sıfır dokuz arası rakam, işte çoğaldıkça sayı olur. Bunların harfle yazılması gerekir. Eğer istatistiki bir değer taşımıyorsa, ama istatistiki bir değer taşıyorsa mutlaka sayıyla, Türkçe ya da rakamla yazılması gerekir.
Edebi metinlerde sayıyla yazılır. Ya yazıyla yani.
Orada mesela bir şey kullanmışsınız. Saniyeler, dakikaları, dakikalar peş peşe, onların hepsinin ne geleceği belli.
Çok kullanmış o. Çok kullanmış.
Çünkü büyüterek o zaman birimlerini yazmışsınız. Ona gerek yoktu. Bayram eden midemde de aynı güzellik var. Şimdi yosun, yosun gözlü kız siz oluyorsunuz herhalde.
Dedim bana isim takanlar
Çıksın şuraya. Kim takmış hocam, ne takmışız falan. Bir de sınıf maçları yapmıştık orada. Her öğretmen o sınıf takımlarında oynayabiliyor. Ben de devamlı çalım atıyorum. Futbol stilimde o var. Bana dedim Maradona ismi takan kimse dedim çıksın dışarı dedim, şuraya ortaya dedim. Kendime isim takmış oldum. Şimdi kendimize taktığımız sıfatlar, hani çiçekçi kızda da aynı şey var. Bunlar başkası tarafından yapılırsa daha değerli olur. Ee, hani borunu başkası öttürürse ses iki kat uzağa gider hesabı.
Kendime takmadım, o kızıma.
Hani böyle şeyleriniz var sizin. Zaman zaman kendinize sıfatlar yüklüyorsunuz. Mesela çiçekçi kız da sizin kendi ifadeniz.
Bu benim doğal şeyim.
Ama sonra biz onu sahiplendik.
Siz, siz söylediniz bana çiçekçi.
Gazetede yazdık. Ha.